Arkadaşlar, Kızıl Elma seferberliği başlıyor arkadaşlar. Türklerin atalarımızdan daha bin yıllardır kafalarımızda yaşatan bir düşünce, insanlık düşüncesi, yani ki bir dünya cihan devleti kurulması için. Arkadaşlar, şimdi dünyada sıfırlama başladı. Bir telefonu sıfırlama ki yapıyorsunuz, sonra fabrika ayarlarına dönüyor. İnsanlar da öyle. Şimdi insanlar özüne dönecekler bütün dünyada arkadaşlar. İlk biz Türkler başlatıyoruz bu Kızıl Elma seferberliğini İstanbul'dan. Şimdi ben kısadan size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi bugün bütün dünyada, Türkiye'de de toplumlar ayrıl, birbirinden ayrılmışlar. Yani ki karma karışık bir dönemde yaşıyoruz. Şimdi ben düşünüyorum İstanbul'da TADABA adında Uzlaşma ve Bütünleşme Topluluğu kurmak. Dünya merkezi İstanbul'da olacak. Sonra şubeleri Kızıl Elma yolunda. Yani önce Türk dünyasında, önce İstanbul'da dünya merkezi, merkez ofis kurulacak. Sonra İstanbul'un ilçelerinde şubeler, sonra Ankara, İzmir, başka, sonra Azerbaycan, Baku, Gence, sonra Kazakistan, Şimkent, Almata, Nur Sultan, Taşkent, Rusya, Kazan, Ufa, Yakutya ve böyle Amerika'ya, New York'a kadar. Şimdi adı TADABA. Neden adı TADABA? Şimdi ben size anlatacağım. Yani altı topluluğun, farklı toplulukların ilk harfini almışım arkadaşlar. Birinci bakın, Tengriciler T. Sonra Alisiz Aleviler A. Sonra Deistler D. Sonra Agnostikler A. Sonra Bektaşiler B.
Sonra ateistler A. Yani altı farklı toplulukların ilk harflerini almışım ve şimdi kurucu biziz Tengriciler. Bu yüzden ilk T geliyor. Bakın gösteriyorum. Burada yazmışım. TADABA. Arkadaşlar şimdi bakın. Çünkü uzlaşma ve bütünleşmede bütün insanlığın bir ihtiyacı var. Yani bizim için insani değerler en önemli faktör insan. Etnik kim olursa, şimdi mesela Türkiye'de Türklerden başka daha yetmiş bir etnik halklar var. Biz ayrımcılık yapmıyoruz. Bizim için önemli insan düşüncesi ve gideceği yol. Bizim yolumuz doğru yol. Bizim kitabımız hakikat kitabı. Bakın, bu bütün insanlık için bir rehber, rehberdir. Hakikat kitabı. Şimdi bakın, Tengricilerin e, önemli olan dokuz ibadetleri var. Hangi kesim, hangi toplum hayır der. Şimdi ben size okuyacağım dokuz önemli ibadetleri Tengricilerin. Okumak, kitap okumak, öğrenmek, yani ki bir işi, bir şeyi öğrenmek, o da ibadettir arkadaşlar. Üretmek, bir yeni mal, bir şey üretmek, üretiyorsun, o da ibadettir arkadaşlar. Çalışmak, çalışmak da bir ibadettir, iyi çalışmak. Sevmek, sevmek de bir ibadettir. Mesela bir genç, bir erkek bir kıza aşık oldu ve onu sevmek, onu onunla evlenmek, bütünleşmek, o da ibadettir. Doğru yapmak, iki taraflı. Sonra altıncı, olgunlaşmak. Olgun insan olmak, o da ibadettir. Geliştire geliştire kendini. Sonra yedinci, yenilikçi olmak. Yeni bir şeylerin peşinde olmak, üretmek, bütün insanlık için, kendi ülkesi için, kendi toplumu için. Yedi. Sekizinci, temizlik yapmak. Evde temizlik yapmak, yani duş, banyo yapmak, bedeni, şeyini, o da ibadettir arkadaşlar. Ve dokuzuncu, gezi yapmak. Mesela kendi ülkende tarihi olan yerleri gidip gezmek, anlamak ve yurt dışına gitmek, bilgi sahibi olmak, o da ibadettir arkadaşlar. Dokuz. Şimdi dokuz önemli şartları var bizim.
Şimdi birinci, doğru, dürüst, merhametli insan olmak. İkinci, ahlaka, bilime, adalete göre yaşamak. Üçüncü, milletini, vatanını, bayrağını sevmek. Bu bütün ülkelerde her toplum için iyidir. Kim hayır diyebilir arkadaşlar? Bu bakın benim web sitelerimde Büyük Hakikat kitabı var ve kırk sekiz sayfa böyle en önemli şeyleri burada. Bu kitap da var bütün web sitelerimde. İki Rusça, biri Türkçe. Oradan bedava indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben düşünüyorum, ben yaklaşık üç yıl